YouTube playground oyunu, yani Playground People Playground oyunundaki bu modda, bir dakika odaklasın. Telefon. Odaklan. Odaklan. Ya işte Jujutsu Playground oyunundaki bu modda şöyle Brain Swap'ı ben bayağı bir araştırdım ama bulamadım. Ama yani kendim öğrendim bir şekil. Bakın ilk önce bir tane normal bir NPC'ye ihtiyacımız var. Bu arada bu mesela Sukuna'ya yapmak istiyorsanız ben ilk önce bunu yapayım, gösteririm sonra. Yani yenilenmiş şey olan falan. Öyle karakterleri almak istiyorsanız falan göstereceğim birazdan onu. Death Range onlara işe yaramıyor. Bir dakika. Durun. İşte Death Range'e şey yapacaksınız, koyacaksınız. Batıracaksınız NPC'ye. Ben bir dakika şey yapacağım. Bakın batırdım. Batırdım, ölüyor NPC. Bakın şöyle gösterdim. Şurada hatta. En baştan 6. Death Range kills living icons instantly. Çok kolay aslında, iki şey var. Bakın. Şöyle. Şuradan sonra giriyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Bakın Kenjaku yazıyor. Sonra getiriyorsunuz bunun önüne. Bir dakika, neredeydi lan ama? Tamam. E'yle spamlıyorsunuz. Sonra şuna dokundurtuyorsunuz. Bakın beyni kafası açılmaya başlıyor. Bunda. Beyinsiz ya bak. Beyin ekliyoruz arkadaşlar. Neyse bu hazır olana kadar o kafanın tamamen açılmasını bekleyeceksiniz. Ama o olana kadar ben bunun nasıl Sukuna gibi iyileşme yeteneği olan karakterlere nasıl yapılacağını da göstereyim. İlk önce E'de Sukuna'yı spamlıyoruz veya Q'la. İşte sonra bak şurada bir karakter var. Abi nerede o? Neredeydi o, ben de unuttum yerini. Dur. Şurada bir yerde olması lazımdı. Şu. Bak elinde ışın kılıcı olan. Hiruma. Ya işte anladınız. Hiruma yazın çıkar. Bakın. Böyle bir adam işte. Bu adamın kafasına bu arada Y basarsanız direkt şeyleri açılıyor.
Buradan domainini açıyoruz bu arkadaşın. Sonra ayarları geliyoruz. Buradan Deadly Scientist. Ya işte anladınız siz. Sonra buradan bakın şey seçin diyor. Alacağını seçin diyor. Ben Sukuna'yı seçiyorum. Adam buraya domain açıyor. Şimdi kalan buradaki işimiz şu. Bakın dur. Burayı ya domaini alarak şöyle şey yapın ve yan basın. Burada şey çıkıyor. Buradan settings ve configuration'a tıklıyoruz. Bunun jutsu status'ını sıfırlayacak bak. Artık iyileşme yeteneği kalmadı. Jutsu şeyi 0 0 0 0. Yani buna işte aynısını yapacağız. Ha, bu arada az önceki şeye geçelim hemen. O, evet bak kendisi takmış neredeyse. Bak gördünüz mü? Kapanabiliyor ama şöyle göstereyim hatta. Yani ekstra bir özellik ekliyor. Şöyle kafasına tıklayınca ya. Böyle domain ekliyor bir tane, ya üç tane falan deneme önceden. Bakalım kaç domain ekliyormuş. 1, 2, 3, evet 3 tane. Doğru şey yapmışım. Sonra Y yapalım. Yine. Ve burada Anti-Gravity System ve Door Teleport Ability var. Bu bildiğim üzere domainlerin içine ışınlanabiliyor. Bu da adamları yerin dibine sokuyor. Aynen bak. Adam oluyor. Aynen öyle bir şey oluyor işte. Ha bu arada Confusion bu ona hasar geldiğinde ya aslında durdurabiliyoruz Confusion'ı. Nasıl durduracağız diyenler varsa. Dur şunu bitireyim mi? Dur. Yoksa 2 saat bu şeyleri yapacak. Hah, bak. Confusion'ı şöyle bitiriyoruz. Şunun olduğu karakteri şöyle getiriyoruz. En sonlara doğru şey olacak. Ya bir dakika, tamamını alalım. Şunu bir çekelim. Hiruma'yı direkt sileceğim ya. Çok ya işe yaramıyor artık. Heh, bak şey oldu. Şimdi tamamen şey yapın, seçin. Bu arada kalite biraz kötüyse özür dilerim. Çünkü yani anca bu kadar oluyor. Stop Confusion yazıyor bak. Sonra şöyle bir şey yazıyor bak. Allah düşürüyordum. Stop Confusion yazıyor. Buna tıklayınca bunun şeyi bitiyor. Bak. Tekrar kullanmak istiyorsanız buradan bitirebilirsiniz bunun şeyini. Bakın sıfırdan şey oldu. Yani ha bir de şunun son bir özelliğini test edelim. Mesela şu, dur bir iki dakika dur. Durun durun. Mesela adamın içeride çok da öyle bir şey kaldı. Kürteyim bu. Mesela.
Şurada. Bak, giremiyor içeri. Giremiyor. Dur bir dakika, bir tane şeyi kapatayım. İki dakika, bir şunun ayarlarından şeyi kapatacağım. Access any, access only enter. Tamam. Ya o neyin enter'a da izin vermeyeceğim ya, dur. Only exit. Onu exit'a izin vereceğim. Çıkmaya izin vereceğim sadece. Only human değil. Interact only cursor. Sadece cursor etkileşimde bulunabilecek. Şimdi şuna kolunu sokacağım mesela. Bak. Girmiyor bak. Lan dur. Neye girdi bu? Ha bak, giriyor ama şey yapamıyor bak. Bak bak, olmuyor. Girmiyor. Valla girmiyor. Şimdi şey yapacağız mesela. Dur. Dur dur. Bak şimdi. Door teleport ability. Açtım. Açıldı. Bak. Arkadaşımız domainin içine girmek istiyor. Bir dakika yapacağım. 2 dakika bekleyin. Nasıl yapacağız? Bir dakika dur. Halledeceğim onu. Durun. Yapmaya çalışıyorum şu an. Dur nokta. Arkadaşlar, bunu tam yapamamışlar galiba. Çünkü olmuyor baya baya. Neyse. Bay bay.